Problemi ya bu kadar.
Burası Nallıhan. Ne göleti? Buranın göletin ismi ne ya? Bir neydi göletiydi?
Burası Çayır
Çayırhan Çayırhan Barajı diyebiliriz.
Barajı.
Otobandan veya çevre yolundan gelirken görükmüyor. Sadece Ayaş'tan Nallıhan'a, Nallıhan'dan Çayırhan'a geldiğin zaman bu aradaki yoldan görülüyor. Saklı bir cennet var burada. Gördüğünüz gibi. Değişik bir huzuru var. Sessiz, sakin. Kimse yok. Gördüğünüz gibi.
Barajdan çıkan duman elektrik yağ diyorlar.
Bu da Çayırhan'ın gizli şehri. Çayırhan Termik Santrali. Videomuz burada sona eriyor. Seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Burası Alanya değil, Çayırhan Barajı.